Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün barolarla ilgili değişikliği düşünülen yasa tasarısına karşı Türkiye'deki tüm baroların eş zamanlı olarak yapmak istedikleri basın bildirisinde, basın açıklamasında baromuzun görüşünü sunmak için karşınızdayım. Demokratik olduğunu ilan eden ülkelerin temel özelliği, hukuk devleti ilkesinin her kurum ve kademede etkin biçimde var olmasıdır. Bu sistem, monarşik ya da oligarşik düzenlerde gördüğümüz üstünlerin hukuku felsefesini bertaraf ederken, hukukun üstünlüğünü tüm alanlarda hakim kılar. Ancak sistemin kusursuz işleyebilmesi için tüm kıstasların eksiksiz yerine getirilmesi gerekir. Aksi halde herhangi bir güce, kişiye, zümreye tanınacak taviz en anlaşılır ifadeyle tekere çomak sokmak misali sistemin tüm dişlilerine zarar verecektir. Öte yandan sistemi oluşturan kişi ve kurumların, kurumların denetlenebilir olması da hukuk devleti ilkesinin olmazsa olmaz özelliklerindendir. İş bu denetim tamamen bağımsız, tarafsız, güçlü bir yargı düzeniyle sağlanır. Demokrasiye ve hukuk devleti ilkesine bağlı olan devlet bu bağlılığını ancak güçlerin ayrılığı prensibiyle sağlayabilir ki bu sayede yasama, yürütme ve yargı erkleri birbirlerine dikte, dayatma ya da başka bir suretle hükmetmeden bağımsız şekilde varlıklarını sürdürebilirler. Fakat demokratik bir hukuk devleti olan ülkemizde izah edilen ve olması gereken tüm bu koşulların aksine hukuk devleti ilkesine zarar veren, erkler, erkler ilkesini zedeleyen bir takım hususlar yıllar yılı göze çarpa gelmiş, teoride ve pratikte eleştirilmesine rağmen de düzeltilememiştir. İşin hazin tarafı ise söz konusu hususların son dönemde yapılan rejim, de, rejim değişiklikleriyle daha da artmış olmasıdır. Söz gelimi, yasama erkinin temel taşları niteliğindeki milletvekillerinin çoğunluğunun partili cumhurbaşkanı tarafından seçilmesi, yürütmenin yasama üzerindeki etkisine açık bir örnektir. Yürütme erki son derece geniş yetkilerle Cumhurbaşkanı'na aittir. Yargıda da ne yazık ki durum farklı değildir. Hakimler Savcılar Kurulu'nun bildiğimiz eski yapılanmasında Adalet Bakanı ve Müsteşarın doğal üye olmaları öteden beri yürütmenin yargıya müdahalesi olarak eleştirilir, eleştirilirken hali hazırda bu vaziyet daha vahim bir tabloya dönüşerek kurul, Adalet Bakanı, Adalet Bakanı Müsteşarı, Büyük Millet Meclisi'nce seçilen yedi ve Cumhurbaşkanı tarafından seçilen dört üyeden oluşmaktadır. İşin parametrelerine bakıldığında Adalet ve Bakanı ve Müsteşarının Cumhurbaşkanlığınca atandığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi çoğunluğunu oluşturan partili milletvekillerinin de Cumhurbaşkanı tarafından belirlendiği, bu bağlamda aslında Hakimler Savcılar Kurulu üyelerinin tamamının doğrudan ya da dolaylı olarak Cumhurbaşkanınca seçildiği ortadadır. Bu durum sadece yürütmenin yargı üzerindeki hegemonyasını görmekte kalmamakta, nihayetinde tüm erklerin tek bir kişide, tek bir elde, partili Cumhurbaşkanı'nda toplandığını ortaya koymaktadır. Tüm bu siyasal, hukuksal çelişki ve tartışmaların ortasında eskiden beri var olmasına karşın dillendirilmeyen fakat son birkaç ayın içerisinde belli bahanelerin somut nedenlere dönüştürülmesiyle yüksek sesle haykırılmaya başlanan şey ise bir takım S T K'lar ile baroların işler yapısına çeki düzen verme çabalarıdır. Bu şekilde baroların üniter yapılarından kurucu unsurlarına, oluşum süreçlerinden tüm yapısal taşlarına değin dinamikleri bozulmak istenmekte. Baroların adalet ve hak arama yolundaki muhalif ve farklı sesleri kısılmaya, hatta susturulmaya çalışılmaktadır. Baroların yargıcın kurucu unsurlarından olduğu hiçbir zaman unutulmamalı. Yapılacak değişikliklerde baroların yönetim şekli değil, hak arama ve savunma kavramlarına ulaşmada sağlanacak kolaylıklar ele alınmalıdır. Savunma yolunda son kalenin barolar ve avukatlar olduğu unutulmamalıdır. Uygulamaya konulmak istenen tasarı, Cumhuriyet rejiminin temel teminatlarından biri olan baroların demokratik yapısına kastetmekte kalmayıp, bağımsız ve özgür savunmaya ket vuracak niteliktedir. Avukatlık bir kesimden, bir düşünceden yana olmak değil, haktan ve hukuktan yana olmaktır. Barolar avukatların örgütlü gücü, avukatlar da vatandaşın sesidir. Tam bu noktada baroların nedenle önemli olduğunu ve baroların güçsüzleştirilmesi neticesinde nasıl sonuçlara karşılaşacağımızı önem arz etmektedir. Bugün barolar sadece mensubu olanların hak ve menfaatleri için değil, adalet arayan ve her bir insanın ve adalete muhtaç her bir canlının hakkı için mücadele etmekte, hak ihlallerinin temini ve hukuki uyuşmazlıkların çözümü süresince etkin rol üstlenmektedirler. Baroların sesi kesilirse vatandaşlığın, vatandaşların, insanlığın nefesi kesilir. Nitekim yıllar yılı maden kurbanlarının yanında Soma'da, Özgecanların yanında Mersin'de, İllegal yurtlarda küle dönen ufacık bedenlerin yanında Aladağ'da, bir tren kazasında Çorlu'da, bir ağacın derdinde Kaz Dağları'nda, Cerattepe'de, Sinop'ta, Aydın'da, hakkı tesisi ve temin için her yerde tüm insanlığın sesi olmuştur. Bundan sonra da olacaktır. Düzenlemeye ilişkin olarak kamuoyunda baroların seçim sisteminde nispi temsilin sağlanacağına, delege sayısının değiştirileceğine, dava hakkının sınırlandırılacağına, ortadan kaldırılacağına dair bilgiler dolaşmaktadır. Oysa baro organlarının seçim sistemi birçok kurumun seçim sistemine kıyasla çok daha demokratik ve çoğulcudur. Tam aksi nispi temsil ile az oyu almış olsa da bir grubun aldığı oy oranında temsili ile azınlığın çoğunluğa tahakkümü gerçekleşecektir. En çok oyu alanın seçilmesi yerine çok daha az oy alanın seçilmesi demokrasiye de temsilde adalet ilkesine de aykırıdır. Barolardaki delege sayıları da kayıtlı avukat sayısı ile belirlendiğinden bu oranların değiştirilmesi şahsi çıkar ve amaç dışında hiçbir baronun ya da avukatın faydasına olmayacaktır. Milletvekilliği seçim sisteminde hem yüzde on barajı hem de iller bazında uygulanan milletvekili belirleme yöntemleri demokratik olarak nitelendirilirken baro organlarının seçim sisteminin antidemokratik olduğu iddiası gerçekçi değildir. Avukat sayılarının kontrolsüz büyümesiyle, büyümesiyle ilgili baroların çözüm önerilerinden biri olan fakültelerde niceliğin azaltılarak niteliğin yükseltilmesi yönelik çalışmalar yapmak yerine her geçen gün derme çatma yeni hukuk fakülteleri açılmaya devam edilmektedir. Buradaki sorun da hiçbir şekilde baroların yapısal durumuyla ilgili değildir. Öte yandan hak ihlallerine karşı dava açma yetkisinin baroların elinden alınacak olması da münhasıran insanlığın sesinin kısılması anlamına gelmektedir. Baro, avukatların kayıtlı olduğu kamu kurumu niteliğindeki bir meslek kuruluşudur. Barolar, yasaların bir meslek kuruluşu olarak kendilerine yüklediği görevlerin yanında yargı sisteminin bir unsuru olarak hukukun gelişmesine katkıda bulunurlar. Tanımda geçen kamu hukuku tanımı irdelendiğinde kamusal kavramsal kamunun kavramsal olarak tek bir oluşumu ifade ettiği açıktır. Yani bu bağlamda hiçbir ülkede birden çok Adalet, Eğitim, Sağlık Bakanlığı bulunmaz. Ya da aynı Vilayette birden fazla vali, birden fazla belediye başkanı göremezsiniz. Nitekim bugüne kadar idare hukukundan aşina olduğumuz merkezi yönetim sistemine benzeyen yapıda merkezde Türkiye Barolar Birliği, taşrada ise il barolarının tek bir yapısal düzen içerisinde işlediği malumdur. Bunun yerine baro sayılarının arttırılarak örgütlerin, grupların etkin olacağı ve barolarla avukatların fiilen ve hukuken bölünmesine hizmet edecek taslaktaki değişiklikler tüm avukatların ve yurttaşlarımızın kırmızı çizgisi olmak zorundadır. Ki bu durum hizipleşmeyi ve kutuplaşmayı doğuracak, en nihayetinde üniter yapıyı dahi tehdit eder nitelik eder hale gelebilecek derecede tehlikelidir. Avukatların ve baroların vazgeçilmez misyonu güçlünün değil, haklının yanında olmaktır. Üstünlerin hukukuna değil, hukukun üstünlüğüne hizmet etmektir. Bu iradesiyle ne bir iktidara ne de bir zümreye bırakma niyeti yoktur. Kamunun bilgisine saygıyla arz ederiz.